Galoşlarımız.
Evet, galoşlarımız. <laughs> Ee, merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bu videoda sizlerle birlikte Derya Hanım'la konuşacağız. Mert'in hikayesini konuşmak istiyoruz. Mert aslında birçok aileye örnek olacak, e, bir çocuk. Mert'in annesi, babası da aynı şekilde. Çünkü, e, bu çocuklarda aslında yapmak istediğimiz, e, yani özel, e, gereksinimli çocukların aslında, e, en büyük, e, yardımcıları anne ve babaları. Onlar nasıl hareket ederlerse çocuğa ne kadar yansıdığını görmüş olacağız Mert'te. O yüzden Mert'in annesine de hoş geldin diyelim.
Hoş bulduk.
<laughs> Çok teşekkür ederim benimle video çekmek istediğiniz için.
<chuckles> Ne demek.
Çok sağ olun. Ee, ben aslında şey konuşmak istiyorum. İlk önce Mert'in hikayesini öğrenelim. Ee, Mert'in durumu ş-, nedir? Hani nasıl başladı? Doğumu nasıl oldu? Erken mi oldu? Normal doğum muydu? Hepsini öğrenelim. Sonra devam edelim istiyorum.
Yani, ben aynen dediğiniz gibi ilk şeyle başlayayım. Mert biraz Evet, Mert biraz, eee, Mert şimdi erken doğdu ama çok fazla erken doğmadı.
Birazcık daha sesli konuşalım belki.
Hani otuz dört haftalık doğdu. Eee, doğduktan sonra, eee, bir hafta kısa bir küvezde kalma süreci oldu. Çıktık. Ondan sonra her şey yolunda gittiğini, eee, söylemişti doktorumuz ama bir aylıkken bir beyin ultrasonu çekilmesi gerekiyor. Çünkü küveze girdiğimiz hastane, yattığımız hastane o şekilde bir uygulaması var. Her hastanede uygulanmıyor olabilir bu arada.
Evet. Evet, burada evet bunu dipnot olarak söyleyebiliriz aslında.
Onu da söyleyeyim.
Yani İpek de, e, bir hastanede yattı yoğun bakımda ama İpek'e M R çekilmedi yani.
Evet, ultrason çekildi.
E, Mert'in burada durumu bence evet, ultra, pardon, ultrason çekilmedi.
Ultrason.
Beyin ultrason çekilmedi İpek'in. Bütün epikriz raporlarına bakmama rağmen hiçbir beyin ultrasonu yok yani.
Evet.
Onu da söyleyelim.
Bir aylıkken ultrason çekileceğini söylediler. Hani küveze girip entübe olan bütün bebeklerimize çekiliyor. Hani bu ekstra Mert'e özel bir durum değil, korkmayın dediler. Tamam dedik. Bir aylıkken çekildi ultrason ve sonuçlarda, değerlerde bazı değişiklikler çıktı. Biz de tabii ki korkup hani hemen dedik bunu bir nöroloji doktoruna göstermeliyiz. Hemen bir nöroloji doktoruna başvurumuzu yaptık. Eee, dedi takip edilecek. İşte entübe kaldığı için belki ileride problemler yaşayabilirsiniz ama fizik tedaviyle düzelebilir. Biz de duymak istediğimiz hani kötü şeyler duymadık.
Evet.
Mutlu olduk, döndük ama sonra dedik ki evde kendimize, eşimizle böyle konuştuk. Bu beyin işi ihmale gelmez. Biz bir doktora daha götürelim. Bir nörolojiye daha gittik. Eee, çünkü küçük bebek ve bir kere gittin o doktora ve bir daha aklımıza soru işareti kalsın istemedik. Tekrar gittik ve tekrar gittiğimizde bu sefer, eee, bize Direkt M R istedi doktor. M R'ımız çekildi. Dedi beyin kanaması geçiriyor. Hani diğer
Normalde bir nöroloğa inanmış olsaydınız belki Mert'in kanaması daha da büyüyebilirdi.
Büyüyebilirdi, geç kalabilirdik, bir bir kelepçe.
Ha, geç kalabilirdiniz, tedavi, evet, belki aylarca bekleyecektiniz ve hani durumu gözlemlenecekti.
Evet.
Ne durumda, başını tutuyor mu diye gözlem yapılacaktı.
Evet. Evet. Hı hı.
Ama halbuki siz orada, e, bilinçli bir anne baba olarak ne yaptınız? Tekrar gittiniz. Bu noktada hep söylüyorum yani nöroloğa tek bir nörologda ya da çocuk doktor, doktorunuzun söylediğiyle anne baba olarak evet biz korkuyoruz değil mi?
Evet.
Hani siz de korktunuz.
Evet. Tabii ki.
Dediniz ki işte bir şey çıkacak mı, kabullenmek istemediniz belki içinizde.
Evet.
Ben de İpek'in ilk kabızlık yaşadığı sürede işte cerraha gittiğimizde hani ya nasıl olur falan. Halbuki serebral palsi çocuklarda çok fazla kaz-, kabızlık yaşanır ama orada erken doğumun etkisi de olabilir diye düşünülüp doktorumuz bu şekilde söyleyip bizi yönlendirmedi mesela bir nöroloğa. Halbuki burada Derya Hanım'ın ilk nöroloğu dinlemiş olsaydı ne kadar büyük bir hani sıkıntı yaşanabilirdi yani şu an.
Evet. Ev evimizde belki, hani, takip edecektik, erken doğdu, gecikmeler oluyor diye kendimizi bu şekilde belki avutacaktık.
Evet, oluyor. Aynen. Aslında burada iki örnek diyebiliriz. Çünkü biz, e, doktorumuza güvenerek bu şekilde hareket ettik ama Derya Hanım burada doktoruna güvenmeyerek orada tabiri caizse devam edip başka bir doktora gitmiş yani.
Evet. Evet, tabii ki, yani, diyorum ya beyin işi, yani, çok önemli bir şey yani.
Evet.
Onun için, eee, şimdi beyninizde sizin de küçük bir problem yaşadığınızda kim olursa olsun kendimizi bile götürmek isteriz ki küçücük bebeği niye götürmeyeyim? Gittik, başka bir doktora gittik. O doktora gittiğimizde M R'ımızı istedi ve M R sonucunda böyle, eee, bazı, eee, bir kez yazıyordu, sıkıntılar oldu ama doktorumuza gösterdiğimizde dedi kanama geçiriyor şu anda, hâlâ devam ediyor.
Hı hı.
İşte, ba-, ııı, büyük bir kısım etkilendi.
Hı hı.
İşte, yani orada tabii ki o doktorla sahneyi, yani bunu, evet, bunu yaşayan anneler ancak, evet, o zor bir sahneydi.
Evet. <chuckles> Evet, hiçbir zaman unutmayacaksınız değil mi? Evet, bilir ancak.
Eee, orada ben tamamen doktorun ne söylediğini net olarak açıkçası hatırlamıyorum. E, birkaç cümle sadece hatırlayabiliyorum.
Hı hı.
Eee, sonra işte bize dedi, de, hatırladıklarımdan bir tanesi direkt sizi fizik tedaviye hemen yönlendireceğim. Çünkü hem daha Mert bir aylıktı, fizik tedaviye sizi yönlendireceğim dediğinde.
Hı hı.
E, hemen dedi başlayacaksınız ki Mert'i yaşıtlarına yetiştirmeye çalışacağız. Hani geriden de olsa bir şekilde, e, bir şey yapacağız.
Çok güzel.
Evet.
Toparlayacağız yani.
Çünkü Mert'in beyninde bir hasar oluştu ve beyin hasarı kendini vücutta onarmayan tek şeye, evet, evet, evet.
Onarmayan beyin hasarı hücreleridir. Yani yenilemez. Halbuki bebekken yeniler diyoruz hücreler ama beyin hücresi yenilemiyor.
Tek, evet, evet.
Yani.
Ee, sadece o nöroplastisite de
Bir de evet, nö-, nöro, nöroplastisite yani geliştiriyor aslında. Onun etrafındaki yani o hasarlı bölgenin etrafındakiler görevleri üstlenebilir.
Evet. Ha, bize aynı o şekilde örnekleri vererekten biz çıktık.
Hani onu demek istiyorum.
İşte evimizin yolunu tuttuk.
Eee, bir a bir hafta boyunca ilk şoku atlatmaya sadece çalıştık.
Evet.
Ondan sonra o arada, işte, arkadaşlarımız sağ olsun, işte, eee, bir akraba yani kardeşim filan onunla hep beraber bir doktor araştırma işine, hani, girip oradan, işte, eee, birkaç araştırma üzerine biz direkt İstanbul'a geldik.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Eee, burada nöroloji doktoruna tekrar gittik. Giresun'da yaşıyoruz bu arada.
Hı hı, evet, Giresun'da yaşıyorlar.
<chuckles>
Yani şu an İstanbul'da olduklarına bakmayın, halbuki evleri Giresun'da ama Mert'in, e, hayatına yönelik İstanbul'a gidip geliyorlar.
Evet. Evet. Eee, sonra, işte, çıkan buraya geldik. Tekrar sonuçları gösterdik. Doktorum buradaki doktorlar da aynı şeyi söylediler.
Hı hı.
Dediler hemen fizik tedaviye başlayacaksınız. Biz de bunun üzerine, işte, bebek konusunda kim uzmandır, nedir, değildir diye bunun da tabii ki araştırmasını yapıp gelmiştik zaten Giresun'da.
Evet. Hı hı.
Aradığımız, eee, ulaştığımız isimler hep tek bir isimde yoğunlaşınca geldik Yonca Hoca'yla beraber, eee, görüşüp Mert'i değerlendirdik.
Hı hı. Şey, şunu da konuşalım bu videoda. Ee, yani sizce o süreç kabullenme süreciniz miydi? Ya kabul edip mi İstanbul'a geldiniz, yoksa daha kabul etmeden hani evet ben savaşmalıyım mı dediniz? Ağladınız mı? Yani bizim gibi özel gereksinimli olan, olan çocukların aileleri hep yani kabullenmeyip önce bir kabullenme sürecini atlatırken farkında olmadan çocukların zamanı akıyor yani.
Evet.
Çünkü bizim Mert bir aylıkken başladı ve altın çağı dediğimiz çağı biz dokuz aylıkken başladık ve o dokuz aylık kısım için ben çok üzgünüm mesela her zaman.
Evet. Evet.
O dönemde belki çok şey kazanabilirdi İpek ama hani nasip diyoruz hani şu anda.
Evet.
Ama Mert çok şanslıymış o noktada, öyle olmuş ve kabul etmiş miydiniz yoksa hala daha kabul etmediniz mi? Süreç nasıl sizin için duygusal anlamda?
Yani kabul etmek veya etmemek, hani, kabul e ben asla, hani, mesela serebral palsi kelimesini, eee, bir yıl içinde sadece bir kere kullandım.
Hı hı, evet. Hı hı, evet. Bir kere kullandım.
Yani bu en son şu dönemde kullandım diyeyim.
Evet. Hı hı.
Eee, asla o şeyi kul duymak istemiyorum. İşte, bebeğinize rapor çıkarttınız mı veya şunu yapma böyle sorular geliyor.
Evet.
Hayır diyorum, benim çocuğum <unintelligible> asla kabul etmiyorum bunu.
<chuckles> Ben de bir buçuk yaşına kadar çıkartmadım.
Evet, asla tabii ki aynen kabul etmedim. Hayır dedim. Yani Mert biz bunu yapacağız, başaracağız, eee, düzelebilir, mucizeler var, inanıyorum, şu olacak, bu olacak diye.
Evet.
Hâlâ bile dediğim gibi kabul neyi ettik?
Et Bence Evet.
Eee, kabul bu süreci kabul etme diyelim ama, eee, Mert'in hâlâ i
Hastalığını ya da Mert'in o durumunu hani kabullenmek değil.
Evet.
Ben hep şunu sö-, yani kendi içimde hep kendime bunu söylerim. Evde otururken konuşurum sesimle.
Hı hı.
Aslında bence tam olarak kabullenmek de kötü. Yani arasında kalmalıyız.
Evet. Evet, ya bir kabul edip, "A, tamam benim oğlum şey filan" deyip Evet.
Böyle deyip bırakmak mı hani önemli olan, yoksa ya evet böyle bir durum var ama ben bunu aşabilirim kabullenişi aslında bu.
Değil. Evet, aynen o şekilde.
Biz bunu toparlayabiliriz.
Evet.
Yani birlikte savaşarak yapabiliriz düşüncesi bence kabullenişi.
Aynı o şekilde biz de öyle düşündük. Hani, Mert'in, eee, Abisi de var.
Hı hı, evet.
Hani, ona özel durumunu da anlataraktan bir yol izledik. Çünkü ilk bir yaşın Mert'in bir yaş doğum gününün sabahı abisinin ilk söylediği kelime şey demişti: "Kardeşim bir yaşına girdi mi?"
Evet.
Evet, girdi. "Kardeşim neden yürümüyor?" Çünkü etrafında, eee, yürüyen bir yaşında olan bebeklerin yürüdüğünü bildiği için kardeşinin neden yürümediğini söyledi.
Evet. Hı hı.
Gerçekten, hani, böyle çok üzülmüştüm. E, hiç öyle bir şey beklemiyordum ama ona da zamanla durumu izah edip, hani, sürekli ona aşılayıp bak özel bir durumumuz hem kardeşinin, o yüzden biz bunu aşana kadar birazcık kardeşin geç yürüyecek.
Evet. Evet.
Diğer bebekler gibi olmayacak.
Evet.
Özel bir bebek. Hani, bunu böyle k abisine de, eee, sin böyle anlatıp onun içine sinmesini sağladık. O da şimdi daha çok öyle, hani, kardeşim ne zaman yürüyecek, şudur budur demiyor.
Evet, daha
Daha şey bakıyor.
Belki gözlemlemeye çalışıyor şu anda durumu.
Evet. Hani, kardeşinin durumunu da biliyor, söylüyoruz. O da biliyor. O da birine anlatırken bu şekilde anlatıyor bizim gibi.
Evet.
Yani, dediğim gibi kabul edip, eee, tamam çocuğumuz böyle sadece fizik tedaviye tamam yaptıralım ama şey biz her şekilde, eee, mesela biz ailelerle çok biz, eee, Mert'in sayfasından çok fazla anneyle yazışıyoruz.
Hı hı. Mert'in Hikayesi bu arada Instagram'da aynen.
Hepsine <chuckles> sevgiler buradan.
<chuckles> Bunu altına yazacağım.
<chuckles>
Mert'in Hikayesini Instagram'dan takip edebilirsiniz. Annesi Derya Hanım çok güzel şeyler paylaşıyor orada.
Evet.
Eee, Mert'in süreci, sürecini paylaşıyor.
Biz oradan çok güzel böyle annelerle yazışıyoruz, özel annelerle.
Evet.
Hani, ben onlara hep söylediğim şu: Tabii ki fizik tedavi alıyorsun, başka şeyler ama hiçbir şey gerçekten, yani, tek başına olmuyor. Bir şeyleri desteklemek gerekiyor. Hani, Mert'e, işte, evde sürekli ders mi yaptırıyorsun?
Evet.
Hayır, evde sürekli ders yaptırmıyorum.
Aslında günlük hayatını yap-, yaparken ne yapması gerektiğini birazcık belki arkadan destekliyorsunuz yani.
Evet. Hah. Aynen öyle. Biz onu artık ailemizin içinde, hani, Mert yan bir şeyleri bir yapmaya çalışırken yanından geçerken dur şu ayağını düzelteyim de düzgün yapsın gibi yerden bir oyuncak alıp bir yere koymak gibi bir şey.
Evet. Evet.
Yani biz onu sürekli yaptırıyor ha, boş vakti Evet.
Oturayım da ben hani fizik tedavi çalışayım düşüncesi değil. O büyük bir yük aslında. O noktada aslında güzel bir şey oluyor. Yani sizin bunu yapabilmenizin sebebi şu. Ya ben eve gideyim, dur bir dakika ben şunu on kere tekrar edeyim, bunu yirmi kere tekrar edeyim değil. Aslında Mert hareket yaparken onunla birlikte o hareketi yapıp da yani günlük ne yapıyorsa ona katkı sağlamak aslında annesinin yaptığı.
Evet. Evet, hani, şimdi onlara da bir şey olsun diye, hani, video çekiyorum, paylaşıyorum ama genel olarak ev rutinimiz bu şekilde.
Evet.
Sabah uyandığında mesela direkt alıyorum, hani, kahvaltı falan hiçbir şey yaptırmıyorum. Çok enerjik oluyor. En enerjik olduğu zaman da o da bir şeyler yapmak için, eee, güzel bir şey oluyor, enerjisi oluyor.
Evet. Evet.
Sabah mesela biz mutlaka bir şeyler yapıyoruz.
Hı hı.
Hani, onu da ben ufak ufak yardımcı oluyorum. Onu biraz gün içinde de kendi hâline salıp ufak hareketlerini düzeltiyoruz. Onun haricinde, hani, dediğim gibi sürekli bir şeyler yaptırıp sürekli hem kendimizi de sıkıp hem onu da sıkıp yormamaya çalışıyoruz. Zaten her gün fizik tedaviye getirdiğimiz için, hani, küçücük bir bebek daha çok fazla yorulacağı için Evet.
Evet. Aynen. Yani onun da zamanı var. O da bebek ve onun da normal, hani normal gelişen bir çocuk gibi de düşünmek gerekiyor.
Evet, evet, keşfetmesini, dolaşmasını, hani, onları için de biraz izin veriyoruz, fırsat veriyoruz tabii ki.
Aynen, keşfetmesini. Aynen. Evet. Ha, peki ben size şöyle sor-, sorayım bir de.
Onun için.
Mert'in hani durumu bir aylıkken başladığınızda yani hani bu Başını tutamıyor olabilir. Bu tarz şeylerde hangilerinde sıkıntı yaşadınız?
Evet.
Hani burada Mert'in tam olarak ilk durumunu konuşalım, sonra tedavi sürecini.
Ya, Mert'in aynı şekilde başını tutmama, hani, ya Evet, bir böyle Evet, vardı, yüzüstü, yüzükoyun yatırıyorduk.
Ya mesela dört aylık oldu, hala başını tutmasında sıkıntı var mı? Hı, çünkü ikinci çocuğunuz olduğu için daha da te- tecrübesiniz bu konuda.
Evet. Evet, eee, aynen öyle. Şimdi yüzükoyun yatırıyorduk. Hani, durduğunda tabii ki sendeliyor sürekli ama acaba hiç mi tutamayacak diye düşünüyorduk. Evet, korkuyorduk.
Korkuyorsun, değil mi?
Allah yani bize doktorumuz şey demişti, üç ayında sosyal gülme, size karşılıklı gülme yapacak mı?
Hı hı, evet, agulama gibi. Hı hı.
Ve Mert üç aylığını tam doldurduğunda bize sosyal gülme yaptı.
Hı hı. Gülme yaptı. Evet.
Evet, hani, karşılıklı böyle gülüşmeler.
Aynen. Hı hı.
O çok önemli bir basamaklardan, ilk basamaklardan biri diyerek böyle gittik.
Evet. Evet, onu doktor, aynen.
Evet, sosyal gülmeyi yaptı. Sonra baş tutma yavaş yavaş zamanla gelişti.
Ya işte, evet.
Çünkü gerçekten çocuğun çok özel bir durumu var.
Evet.
Bunu anneler, özel bebeği olan anneler zamanla oluyor ve pat diye dur bir anda kafamı tutayım diye olmuyor.
Doğru. Tamam.
E, vücut o kasta, gövdede gevşeklik var, hipotoni var.
Hı hı. Hipotoni var. Yani Mert'in durumu hipotoni ama şöyle düşünelim.
Evet, hipoton Evet.
Mert hani, e, beyin hasarı almış bir çocuk. Yani hani burada aslında tedavide Mert hani çok iyi değil de o yüzden bu kadar iyi duruma geldiği düşünmemek lazım.
Evet.
Annelerin umudunun burada artması için aslında bu videoyu çekmek istedim.
Evet.
Çünkü evet, Mert de başını tutamıyordu. Şu an tutuyor. Belki ara ara dönemlerde yine bırakıyordur. Hala hipotonisi devam ediyordur. Fakat hani Mert'in de durumu ağırdı ama annesi babası tedavisini yaptırdığı ve çok güzel şekilde anne baba örnek alarak evde yaptığı için güzel bir noktaya geldi şu an Mert. İnşallah Mert, e, Allah'ın izniyle bir gün yürür ve yürüdükten sonraki videosunu da çekeriz.
İnşallah. İnşallah.
Nasıl başarısı, Mert'in başarısı diye. Şimdi ben, e, bu videoyu kapatıp diğer videoya geçmek istiyorum.
Tamam.
E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoya geçip, e, Mert'in fizik tedavi sürecini öğrenebilirsiniz.